Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte diziler peş peşe sıralanmaya devam ediyor. ATV'den yeni iddialı dizi Güneş Tutulması. Başrollerini İbrahim Çelikkol ve Kadir Doğulu'nun olacağı öğrenildi. Ancak dizinin kadın başrol oyuncusu henüz belli değil. Pastel filmin hazırlayacağı Güneş Tutulması'nda başrol ve yan roller yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Güneş Tutulması adlı dizinin konusu ise hüzünlüklü bir aşk hikayesi olacak. Güneş Tutulması dizisinin başrol oyuncusu Kadir Doğulu'nun Ocak ayında buluşacağımız için heyecanlıyız paylaşımından dolayı yeni dizinin Ocak ayında ekranlara gelmesi bekleniyor. Sizce dizinin kadın başrol oyuncusu kim olmalı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz dizilerden, fragmanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.